Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en kötü özelleştirmeleri takıp M dört yüz altmış sekiz ile oynayacağız. Hadi hemen videomuza geçelim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan stil üçe gelelim, her şeyi sıfırlayalım. Böyle bir şey yapacağız. Bu videoyu çekişim ikinci gençler, ikinci bu videoyu deneyişim, yani ikinciyi çekiyorum. İlk başta ee, webcam kaydı almamış. Şimdi desen olarak iki bin on dokuz deseni koyuyorum. Üst eklenti olarak analogu koyuyorum. Ee, ön eklentim yok. Spectre yeşil lazeri takıyorum. Konsol anahtarlık ve kızılderili çıkartma diyorum. Bu şekil videomuza geçiyoruz. Gençler hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben maçı bulup geleyim. Evet gençler, Üsküdar sokaklarından devam ediyoruz. Herkes yeni videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Elimizden geldiğince bu silahla iyi oynamaya çalışacağız. Ee, sizlerden tek ricam bu videoyu payla- beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kardeş A P ile mi? A P ile oynuyorsun. Allah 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 Allah. Of be, H S attım, güzel bir H S yedim. ikiye bir güzel bir skor ile devam ediyoruz. Hani herkes diyordu ya, silahlar özelleştirme takınca daha iyi oynatıyor. İşte bunu bu-, bugün ortadan kaldıracağız. Bugün bunu test ediyoruz bebekler. Ama güzel oynamamız lazım. Çok güzelsin be Ahmet Suçatı. Çok güzelsin. Ah be, adamdan H S yedim hapishaneden. Hapishane yüz yirmi üç. Helal benim kardeşime. Sen şöyle bir H S ye benden diyecektim. Helal lan sana Aroro. Gençler günlük zula videosu atmak çok zor. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Oy. Ah be abi, G otuz altı ile nasıl vurdun beni? ona üç güzel bir skorla devam ediyoruz. Dediğim gibi gençler, artık kanalımızın kalitesini daha iyi, e, kanalımızın ses kalitesini daha iyi yerlere getirmek için yeni bir ses programına geçtim. Daha iyi ses kaydı alacağız. Bu videoyu izleyen herkes önceki ses kaydımızı izlesin ve sonraki, yani önceki videolarımızı ses kaydına baksın ve şimdiki ses ka-, videomuzun ses kaydına baksın. Ona göre yorum atarsa çok sevinirim. Dediğim gibi artık kanalımızı gün geçtikçe ee, önemsiyoruz. Ama sizlerden tek ricam, bu aralar kanalımız çok iyi, çok yükselişteyiz. Sizlerden tek ricam destek olmayı unutmayın. Daha fazla destek olabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Hepiniz adamsınız. Hepiniz adamsınız. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman. Abi bombaya tutturdun beni ya. Ayıpsın lan. on altıya beş güzel bir skor ile giderken sen bana bunu yaptın be kardeş, ayıp ettin. Yandırdın kalbimi. Gençler bu arada sizlerden tek ricam, aşağıdan video fikrinizi bekliyorum.
Tamam. Ah be, adam onu patlattı. Musa açtı kas kas kas. Gençler videonun da uzun olmasını istemiyorum. Elimden geldiğince çabuk e, iyi oynayıp hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum ama adamlar da iyi oynuyor yani. Ah be, bak bizim adam orada adam orada çıkıyor ya. Adam öldü. Yandırdın kalbimi aman. Bak işte ben bunu anlamıyorum. Adam beni nasıl vuruyor ya? Orada gördüm mü acaba beyler? Neyse. Alacağız. Sen şuradan gelen bir bomba motoru mu? Ölmedi çocuk adam. Gel.
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı.
Aa, nasıl öldüm? Abi bir ajanlık yapacağız. Hazır mısınız gençler? Çok büyük bir ajanlık yapacağız ve bu ajanlık kimse bilmeyecek. Kimse bilmeyecek. Bu ajanlık yirmiye dokuz güzel bir şekilde giderken gençler bu arada M dört yüz altmış sekiz böyle ne çirkinmiş lan.
İki kişi. İntikam.
O kadar geldik lan, bari adam vuralım.
Üç kişi.
Ah be oğlum, yemin ederim var ya, onun doğma süresi geçseydi ben o adamı vururdum, H S atardım. Deagle H S alırdım ona. Deagle H S. Helal lan Muhammed. Bak işte anlamadığım tek nokta bu beyler. Benim takımım bana yardımcı olmuyor.
İntikam. İki kişi.
Sen ölsene kardeş. Sen bir şöyle öl. Sen de şöyle öl. Ah be, on iki canı kalmış lan. O nereden gidecek? Nereden gideceğim babuş? Önden gidiyorsun. Önden gidiyorsun ha. Sen bir şöyle öl. Bak gördüm, adam burada. Ya. Yanlış adamdan E S yiyorum beyler. Yanlış adamdan ya. Yanlış adamdan E S yiyorum, bunu üzülüyorum ya. Kardeşlerim. Yandırdın kalbimi aman. Gençler bu arada videolarımızın uzun olmasını istemiyorum ama sizlerden tek ricam, videolarımızı beğenirseniz, yorum atarsanız YouTube bizi öne atar ve daha fazla, daha iyi bir kitleye, yani daha büyük kitleye erişmiş oluruz. Tabi bunların hepsi sizin sayenizde oluyor. Sen E S atmıştın. Abi bombayı nasıl çarptırdı? Helal lan Muhammed.
Üç kişi tam kafadan.
Ah be abi, M dört A bir mekatronik desen. Ee, refleks. Nice refleks. Üf, adamı yat aşağı lan dedim. Vallahi yat aşağı. Aha orada.
İki kişi.
Abi adam M dört A bir challenge yapıyor ama beni vuruyor. Hadi be. doksana doksan bir, otuz beşe on altı güzel bir şekilde ilerliyoruz. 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 Hadi kardeşim. Çocuk adam. Oo, güzel bir şekilde. <laughs> Kötü oldu bu. Kötü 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 kötü. Yatırdım adamı aşağı. Gelsene kardeş. Gençler görmeyin. Lütfen görmeyin. Vallahi billahi görmeyin ya. Moralim bozuldu ya. Tamam güzel. Güzel. Ya kardeş niye beni blokluyorsun anlamıyorum ya. Ne bu? Aha öldü. Avuk var ya avuk. Şırana tüküreyim avuk. otuz dokuza on dokuz güzel bir skor ile devam ettik. Vallahi gençler videomuzun burada sonuna gelelim yavaştan. Çünkü video uzun olsun istemiyorum. Kısa videolar bizim için daha iyi.
Kelle avcısı. Üç kişi. Kasap.
Ah be. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda video fikrinizi bekliyorum. Hepiniz adamsınız, sizleri seviyorum. Ve sizlerden tek ricam, e, sizce bu M dört yüz altmış sekiz e, özelleştirmeler oynatıyor mu? Ben üst eklentide oynatıyor, desende de oynatıyor. Geri kalan zaten kuantumu saymıyorum. Sizce hangisi? Siz yorumlarda belirtin, adamsınız.